Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Bugün arkadaşlarımla birlikte tek renk saklambaç oynuyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar, başlayalım. Bugünün rengi mavi ve ilk ben saymaya başlayacağım. Hadi bakalım o zaman saymaya gidiyorum. Siz de saklanın.
Tamam, saklanıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yes, hadi bakalım, geliyorum sizi bulmaya. Şimdi hemen yazıyorum, geliyorum.
Ben çok iyi bir yere saklandım. Beni asla bulamaz.
Hadi bakalım, göreceğiz. Bakalım nereye saklandılar? Ay yanlışlıkla zıpladım arkadaşlar. Bu arada arkamdan kedi sesi geliyor. Çok tatlı bir kedin var herhalde. Değil mi?
Evet.
Şimdi bulacağım sizi. Bakalım neredesiniz? Garaja bakayım. Ya zaten garaja kimse saklanmaz herhalde. Çünkü saklanacak bir şey yok orada. Yukarı kata geçiyorum arkadaşlar. Bakalım burada kim varmış? Kimse yok. Abi siz niye bu kadar iyi saklanıyorsunuz ya? Aha, biri yatağın içinde. Yes. Kim bu? Çıksın yatağın içinde. <laughs> Oh, çok iyi. Çok iyi saklanmış gerçekten. Hemen yazıyorum. Çok iyi. Çok beğendim yerini gerçekten. Yani asla fark etmezdim. Bir anlık dikkat ettiğim için fark ettim. Bejna bu konuda bayağı iyi. Aa!
Ya niye direkt buraya bakıyorsun?
Burada. <laughs> Bir çıktım. Balkonda keyif yapıyor.
Ya.
Hadi sıra sende, git say hadi. Hadi git say, biz burada şey yapacağız. Saklanacağız. Hadi bakalım git.
Tamam.
Nereye saklansam ya?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Geliyorum.
Tamam. <laughs>
İlk katta birileri var mı acaba? Abi kimse gelmiyor gerçekten.
Hemen biz de seni kameralardan izliyoruz.
Kimse gelmiyor buraya ya. Mutfakta kimse var mı? Burada kimse var mı? Kim yokmuş. Bahçede de yoktur herhalde. <laughs>
Vallahi bilemiyorum artık. Kopya vermek yok.
Aa, bahçede mi var yani?
Bu neydi? Yo, bilmiyorum ki. Sen bence önce evi ara, ondan sonra bak.
Yukarı çıkıyorum.
Evet, banyoya bakıyor şu an.
Evet, izle beni izle. Burada yok. Bakın her köşeye bakıyorum. Ama burada da yok. Ya, tek bir yer kalıyor. Yatak odası. Bakayım. Burada yok. Ay, ama neredesiniz?
<laughs>
Aa, bakayım. Buldum birini. <laughs> Sen değilsin galiba.
Hayır, benim <laughs> saçlarım mavi.
Yakalandı. Onun da yok değilmiş. Okey. <laughs> Bir dakika, sen neredesin ya?
Nasıl ya?
Nasıl yanından mı geçtik?
Evet.
Yani buradasın. Ama görmüyorum.
Ben seni görmüyorum şu an.
Ne? Neredesin ya?
<laughs> Nasıl görmüyorsun beni?
Ben hiçbir şey görmüyorum.
Biraz daha iyi bak o etrafa. Tek bir yere odaklandın şu an bak.
Oha.
Kafam kabak gibi görünüyor ama beni göremedin.
Çok zor görünüyor ama.
Evet.
Fazla iyiymiş. Hadi kim sayacak?
Şimdi Bejna sayacak.
Tamam.
Bu arada Bejna'nın karakteri çok tatlı değil mi arkadaşlar ya? Bayıldım. Çok güzel yapıyor karakterlerini.
<laughs>
Şimdi bana saklanacak bir yer lazım. Ama neresi? Ha. Beni asla kimse bulamaz bence. Ya bu sefer bir farklılık olsun istiyorum. Başka yere saklan. Hemen şey yapmam lazım çabuk. Heh, tamam. Yaptım.
Oha, ben çok iyi bir yer buldum.
Şurası.
Beni asla bulamayacak.
Benim de.
Geliyor mu? İzliyor musun?
Hemen izliyorum bir dakika. Evet, şu an geliyor. Garaja bakıyor şu an. Garajda kimse yok herhalde. Mutfağa bakıyor.
Beni asla bulamaz.
<laughs>
Çok iyi yerdeyim.
Aa, yukarı çıkıyor. Diğer odalara bakmadı. Yukarı çıkıyor. Banyoya bakıyor şu an.
Evet, benim yanımda. Ama beni bulamaz.
Bakalım bulabilecek mi?
Ya hayır, buldu ya. <laughs>
<laughs> Bir de beni asla bulamaz diyorsun ya, inanamıyorum. <laughs> Hadi bakalım beni bulun ikiniz birlikte. Ama sen benim nerede olduğumu biliyorsun ki.
Sen neredesin?
Söylemiş.
Bilmiyorum. Söyledin mi?
Neyse sen bulma, sen bulma, Bejna bul.
Ben bilmiyorum.
Sen ona yardım edersin bulamazsa. Tamam mı?
Tamam. Her köşeye bakıyor, çok iyi yalnız.
Evet, gerçekten saklambaç konusunda bayağı iyiymiş. Bunu fark ettim ben de şu an. Ve çok da güzel saklandı bu arada. Saklandığı yerlere bayıldım.
<laughs>
Bakalım beni bulabilecek mi? Alt kata indi. Aha.
Buldu mu?
Yes, beni buldu, evet. Ben burada yatıyordum.
Neredeydi?
Bak burada yerde yatmıştım. Şu şekilde aynen bak. Böyle yatıyordum.
Aa, çok iyi.
Evet, gerçekten çok iyiydi arkadaşlar. Yine harika bir video oldu. Ben çok eğlendim çekerken. Umarım siz de eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer eğlendiyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.